Karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Bir gün atanın verdiği belgelerle hazırlamış olduğum ve mecliste okuyacağı nutku okudum. Yanında Müdafaa-i Hukuk grubunun genel sekreterliğini yapan Recep Bey de vardı. Okuduğum nutukta birkaç kere milletim, milletimiz kelimeleri geçiyordu. O kelimelerin her tekrarında Gazi ile Recep Bey birbirlerine bakıyorlardı. Nihayet nutuk bitince dedi ki, hepsi iyi, yalnız milletim kelimelerini millet diye düzeltiniz. Benim hayretle baktığımı görünce sebebini, sen bu meclisi bilmezsin. Milletim kelimesinden millet onun mu manasını çıkarırlar. İyi ama bizler bile ah milletim, vah milletim der dururuz paşam. Sizler dersiniz, herkes der, ben diyemem. Ajansla yayınlanan nutukta o milletim, milletimiz kelimeleri hep millet diye çıktı. Bütün bir milleti kurtaran Gazi, milletim demekten imtina etmişti.